Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün emlakçılık oyunumuz Estate Agent Simulator'dayız. Oyun Kiki Games'e aitti. Biliyorsunuz yeni bir oyunları çıktı. Onu da oynuyorum zaten. Kanalımda bulabilirsiniz. Clothing Store Simulator diye. Bu oyunda bayağı bir ilerlemiştik ama şöyle bir güncelleme geldi ve yeni bir şey eklenmiş. Şimdi ilk defa sizlerle beraber ben de deneyeceğim. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz. Abonelikleriniz ve beğenileriniz benim için çok önemli diyerek şöyle hemen videomuza başlayalım. Şimdi haritayla ilgili hala bir sıkıntı var. Haritayı hareket ettiremiyoruz ve hareket ettiremediğimiz için de burada görmediğimiz şeyler var. Yerler var. Mesela Cihangir, Beşiktaş, Kadıköy diyor. Ama bir şey daha göstereceğim size şimdi durağa gittiğimizde. Bakın Şişli ve kamp alanı diye bir yer geldi. Bu arada spoiler'ı da yemiş oldunuz. Kamp alanıydı zaten yeni gelen özellik güncellemeyle beraber kamp alanı gelmiş. Orayı da aynı otel gibi satın alıp işletebiliyormuşuz arkadaşlar. Benim iki aracım burada duruyor. Şununla gidelim. Kamp alanı zaten yakın. Hemen şurası. Burası da Şişli kısmı. Ya burada tabii gökyüzü falan yok. Bir garip yani. Buraya çok özenilmedi. Burayı geliştirmeleri lazım. Şimdi kamp alanı da geldiğine göre artık bence buraya bir şey yapmaları gerekiyor. Evet. Kamp alanımız burada. 100.000 dolara satılık bir kamp alanımız var. Artık ne yapacağız burada hep birlikte göreceğiz. Şöyle hemen ben satın almak istiyorum. 100.000 dolarımız var zaten. Bunlar ne? Ha, buralara mesela 500 dolarlık çadırlar mı koyuyoruz? Oo, bayağı büyük. Dur dur dur. Arabayla gezelim. Ver coşkuyu. Bakayım. Her biri 500 dolarsa burada bayağı bir para var. Bir dakika ya. Bunların hepsini alacak mıyız acaba? Çok fazla var. Hepsini alacaksak biraz fazla olmuş yani. <laughs> Bunlar da aynı. Hepsi aynı şey. Üstünden geçebiliyor muyuz bilmiyorum ama korkuyorum. Bir tanesini geçmeyi denesem mi? Deneyeyim bakayım şöyle. Evet, çarpıyormuş. Valla bir yerden başlamak lazım. Nasıl başlayalım? Önce girişten başlayalım bence. Yavaş yavaş diğerlerini ekleriz. Bayağı bir para yaptım oyunda. Gördüğünüz gibi. Araç bug'a girmesin diye öyle şöyle dışarıya çıkartacağım aracımı. Şimdi üstüne üstüne gelir çadır, bir şey olur. Bu taraftan şöyle başlayalım. 500 dolara satın al dedim. Ne oldu? Oo, sadece aşağıyı satın aldık daha. Dur bakayım. 500 dolara satın al deyince sadece bunları veriyor. Bir tane daha aldım. Vay. Peki 1750 dolara üstünü de satın alırsak? Ha. 2500 dolara bir şey daha satın alabiliyoruz. Oo, bayağı para gidecek o zaman buraya. Dur bakayım.
Evet. En şeyi büyüğü böyle oluyor. Kamp alanımız böyle olacak. Şunda biraz görüntü bozuluyor mu anlamadım. Oo, bayağı sıkıntı. Şu tarafta açsak mesela biraz da. Yani sadece aşağısını koyduğumuzda mesela geliyor mu insanlar acaba? Veya nasıl kiraya veriyoruz bunları? Ben tabletten bir bakalım. Tablette motel var. Odalar, gelir raporu, reklam diyor. Buranın bir şeyi yok tablette. Allah Allah. Suya atlayabiliyor muyum? Hayır. <laughs> Oraya kadar koşturuyor ama suya giremiyoruz. Başkan, biz bunları alacağız böyle. Hadi bunu da aldım. Ne olacak? Allah Allah. Ya bizim kazancımız da, ben onu anlayamadım burada. Dur. Çık şuradan çık. Adam bir şey yemesi lazım. Bu kampçılığı buraya insanların gelmesi lazım. Kiraya vermemiz lazım. Hiçbir şey yapamıyorum. Yani bilgisayara gitsek tabletten yapamıyoruzdur belki diyeceğim ama tablette her şeyi yapabiliyoruz normalde. Aa dur. Dur buldum. Webten. Hayır bu da değil. Ev bilgileri. Beşiktaş diyor. Ya bizim burada hiçbir olayımız yok. Nasıl yapacağız bilemedim. Düşünüyorum. Ev bilgilerinde olmuyor. Web'de yok. Web'de kiraya verebileceğimiz şeyleri görüyoruz. Kamera, sıralama, fotoğraflarım. Aa gece oldu ya. Temizlikçi. Temizlikçi mesela gönderebiliyor muyuz bir yere? Hayır, bunları ev olarak görmüyor. Motel olarak da görmüyor. Bunu buraya koyduk. Böyle görüntü o zaman. Yani sanki şeyde öyle demiyordu. Binelim gidelim ya. Hatırlamıyorum ama güncelleme notlarında öyle demiyordu diye kalmış aklımda. Şöyle aracımızı park edelim. Buradan gidelim. Bir daha bir daha uğraşmayalım. Ev ofis diyeceğim. Bir adamı uyutalım. O arada bir güncelleme notlarına bakmak istiyorum arkadaşlar. Hatun selamlar. <laughs> Bir uyuyalım. Evet uyandık. Bu arada ben şeye de baktım. Şimdi normalde kamp alanını satın alın diyor. Kamp alanını satın aldıktan sonra istediğiniz gibi inşa edebilirsiniz şeyleri diyor. Çadırları. Çadırları inşa et. 313 binim var tam. Çadırları inşa ettikten sonra da dilediğiniz gibi kiraya verebilirsiniz. Kiraları takip etmeyi unutmayın gibi bir şey yazıyor. Ama yani şu anda öyle bir durum yok.
Nasıl yapacağız? Bilemedim. Önce şu evlerimizin kiralarını bir toplayalım. Bu evde kiraya veremedik. Neden kiraya veremedik? Çok yüksek bir fiyat mı verdim acaba ya? Bunun fiyatını birazcık düşüreyim. 8000 yapalım. İlanı kaldır. 8000 yap bunu. Ah, 8000. Tamam. Şimdi buradan nereden yapacağız o işi? Odalar desem... Yok, burası kesinlikle şeyle alakalı. Otelle alakalı. Yani fotoğrafını çekip ilana koyayım diyorum. O da yok. Bir daha bir gidelim bakalım. Kamp alanında bir sıkıntı olabilir. Bilmiyorum. Şöyle gidelim. Birileri var mı? Buraya hiç kimse gelmeyecekmiş gibi zaten. Baksana inci top oynuyor. Yani herhangi bir şey de çıkmıyor. Bu bence öyle kalmış. Şunu da yaptım mesela. Hadi bunu da yaptım. Daha büyük çadırlar yapıyorum. Ama yok. <laughs> Hiçbir şekilde şey yok. Kamp alanı nasıl kiraya vereceğimle alakalı bir bilgi de yok. Tekrar bakalım şimdi buradan. Kamera desek, kampı çeksek mesela şunlardan bir tanesini. Ev bilgileri. Bunlar ev ama. Burada herhangi bir sekme de yok. Böyle kampa geçelim falan filan. Buralara tıklayamıyoruz zaten. Burada da sadece şeyi gösteriyor. Kiraya veremediğimiz evi gösteriyor. Yani kamp alanı hiç gözükmese güncelleme olmadı falan diyeceğim. Ama alan var. Tentin içine de girebiliyoruz bu arada. <laughs> Yani çadırın. Acaba burayı böyle tutacağız da mesela sonra mı kiraya vereceğiz? Satın al deyince buraya şey getiriyor bir tane. Böyle dursa mesela. Bunun üzerine insanlar şey yapsa. Bilemedim. Bilen arkadaşlardan yorum rica edeceğim. Yani bu kamp alanına insanları nasıl getiriyoruz? Düşünüyorum. Bilgisayara bir bakalım ya. Son şey o kaldı artık. Hani başka bir düşünebildiğim bir şey yok. Başka aklıma gelen her şeyi yaptım çünkü. Bu araç da durmuyor ya. Arabamız yine şurada dursun. Biz bence ofise bir gidelim. Bilgisayardan bakacağım. Belki oraya yeni bir şey getirmiş olabilir. Aa, biri gelmiş. Abicim, göbekli abicim, hoş geldin. Sonunda gelebildim. Hadi hadi tut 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 çabuk. Bu ev çok ucuz kabul etti. Hadi görüşürüz. Güle güle.
Ablacığım selamlar. Gazeteye falan bakmak istemiyorum. Yok abi, aynı şeyler var burada. Office design diyor. Ev bilgileri diyor. Maalesef güncellemede bir sıkıntı olmuş. Wallpapers. Office design'da da ofisin dış tasarımını, iç tasarımını falan değiştirebiliyoruz. Bu değil. Allah Allah. Nasıl kiraya veriyoruz acaba? Onun için ayrı bir yer olabilir mi diyeceğim. Saçma mı? Bizim bir tane şey vardı ya. Aa. Ha, bu kamyonet. Şeyin kamyoneti bu. Çiftliğin. Çiftlikle ilgili hiçbir şey yapmadım tabii bu arada. Oyuna çünkü bu çiftliği aldıktan sonra bir daha girmedim galiba arkadaşlar. Burada hayvanlar vardı, ekinler vardı. Bunları sulamamız gerekiyordu. Nasıl suluyorduk? Ölmüş mü bunlar? Su gerekli diyor. Su verdim galiba. Bunlar ölmüş galiba. Su gerekli demiyor bile yani. <laughs> Aa, tavuklar da ölmüş. Çok güzel, harika. Bir tane yumurta gelmiş. Yay. Bir tanecik yumurta. Yem doldur. Tabii tavuk olmazsa yem koyamayız. Burası da kiralık mı acaba? 60 diyor. Ama bu şeyde çıkmıyor. Bize ait herhalde orası. Burada bir ahır var. Aha, koyun da ölmüş. Bütün hayvanları telef etmişim ya. Buna da yiyecek bir şey almıştım. Tabii. Bunu da doldurmadık. Buraya çıkamıyoruz mu? Çıkıyoruz ama bir işe yaramıyor. Yani maalesef güncelleme ile alakalı bir sıkıntımız var şu anda. Yani çiftlikle alakalı bir şey yok tabii ki ama öbür tarafı şu anda kullanamıyoruz. Bu abiden ne alabiliyorduk? Yine eşya. Ha. Tamam. Yok, ben hayvan almak istiyorum. Gidip bir hayvan alıp getirelim bari. Onlara bakmaya çalışalım. En azından bari bir şey yapmış olalım. Yani düşünüyorum başka neresi olabilir diye. Bu at yarışı diyor. At yarışı mı? At yarışı var mıydı ya? Ha şey, evet, saçma bir oyun böyle. Çing ötüyordu. Dur, nereden alacaktık ya? Geçtik mi? Gazinocu amcaya geldik ya. Şurası olması lazım. Evet. Şimdi buradan gelip bir tane tavuk aldım. Abi ne yaptın?
Tavuğu buraya koyacaksın. Nasıl koyuyorduk bunu ya? Heh. Tamam. Bunu da aldım. Gel abi. Tavuk mu horoz mu bu? İlk aldığım horozdu galiba. Her gün 3 tane tavuk çıkıyor galiba. Ha yok, bir tane de burada var. Bunu da alalım. Çok olsun. Hayır. Koyunları alamayacak mıyım? 5000. Alacağım onu da. Öbürünü de alacağım. Vuracağım kırbacı. <laughs> Koyunlar benim olacak. İnek alamıyoruz galiba şu anda. Bu koyundan ne edeceğiz bilmiyorum. Olmadı bu hafta eğer bir güncelleme falan, yama falan bir şey gelirse oyuna tekrar girerim. Bu hayvanların da durumunu görmüş oluruz böylece. Bakalım. Işıklar yanıyor mu? Oo, bayağı yanlayarak gidiyor yalnız kamyonet. Evet. Her araçın olduğu gibi bu araç da durmuyor. Ve hepsinde de Ferrari jantı var, ne hikmetse. <laughs> Kamyonette bile. Şimdi yem koyduk. Bakalım bu sefer hayvanlara bakabilecek miyiz? Nasıl alacağız şimdi bunları? Depoyu aç. Tavuğu koy. Depoyu aç. <laughs> Sesleri çok komik ya. Bir tane daha var. Evet. Yemleri var mı? Yemi var şu anda. Bunları da taşıyalım. Gir bakalım. Diğerini de alalım gelelim. Ranch Simulator'a da güncellemeler falan geliyor bu arada. Onunla ilgili de yine videolar gelecek. Evet, bunların da yemi var. Kapısını kapatalım. Dışarıya kaçmasınlar. Şimdi gidelim evimize gidelim, bir uyuyalım. Niçin yapamadık bilmiyorum ama maalesef çadır olayını halledemedik. Kamp olayını. Bir gidelim uyuyalım. Hani onun belli bir zamanı mı var? Allah Allah. Her şeyi denedim olmadı. Evet, bir günümüz daha geçti. Her şeyi denedik olmadı ama neden olmadı bilmiyorum. Ha, yumurta var üstümde bir tane. Dur, şu mail neymiş bir bakalım. Evet. Kiraya veremediğiniz evlerin faturaları sizden çıkar diyor. Bir tane şurada kirasını alamadığımız ev var. Hepsini kiraya verdim diye biliyorum ama. Allah Allah.
11 tane evim olması lazım. 11'ini de kiraya verdim diye hatırlıyorum. Bak onar zaten 5'er taneden 10 tane bunlar getiriyor. İlginç. Şöyle bir webten bakalım. Ev bilgileri. Ödenmemiş kira sayısı diyor. Ona gitmemiz lazımmış. Kira sözleşmesi bitiyor bunların. Yok. Vallahi yok. Bulamadım kampı. Nasıl kiraya vereceğimi bulamadım arkadaşlar maalesef. Yani şimdi son kez şöyle bir tekrar gidelim. Dediğim gibi sizlerden bilen varsa yorum olarak yazarsa sevinirim. Bu kamptaki çadırları nasıl kiraya veriyoruz? Buraya insan nasıl geliyor? Kimse yok. Aynı evlerdeki gibi şey yapmamız lazım sanki bunu. İlan vermemiz lazım. Yok. Hiçbir şey yok. Suya da giremiyoruz. Böyle kaldık. Bilen arkadaşlar yorum yazarsa sevinirim. Maalesef bu videoluk bu kadar olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.